Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömür. Arkadaşlar bugün e, bu arada iki aydır video çekmiyorum. <laughs> Sizden çok özür dilerim. Bu arada Sait'in arkamda şu anda gülüyor. Neyse hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün başlıklara gördüğünüz gibi ee, bir din yarışması olacak arkadaşlar ve o yarışmaya gideceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi üstümüz başımız giyili ve şimdi bakın kimleri göreceksiniz.
Evet.
Dam taradı, tı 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 ve Sait'in.
Selamlar arkadaşlar. Çoktandır görüşmüyorduk. Bu videoyu çektiğimiz çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten başlıktan şimdi bir din yarışmasına gideceğiz. Orada birinci olmaya çalışacağız.
Aynen.
Yeneceğiz oğlum.
Çünkü arkadaşlar bütün istik arkamızda ve ondan birinci yeri almamız lazım.
Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi biz arabayı bekliyoruz. Geldiğinde o zaman da yolu biraz çekeriz. Orada da göstereyim size arkadaşlar.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi maalesef yolda e, arkada arabayı bozuldu arkadaşlar.
Yoldayız. Arabamız bozuldu.
Görün. Maalesef araba bozuldu.
Gördüğünüz
Biz bu arabayla gidiyoruz ama arkadaki, evet, birazdan yola devam edeceğiz.
gördüğünüz gibi tamir ediyorlar ve yola devam edeceğiz.
Su manzarayı bir çekeyim dedim o yüzden.
Evet.
Abo. Neyse arkadaşlar. Bugün birinci olmaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gel lan buraya Saittin.
Hepinize selam.
Oha.
Arkadaşlar buradan için Avtopark öyle Makedonca deniliyor. Adamlar yani çok hızlı kovuyor arkadaşlar. yüz seksen falan. iki yüz.
Arkadaşlar maalesef şu anda araba bozuldu arkada, o yüzden yola devam edemiyoruz ama birazdan yola devam edeceğiz.
Oraya yetiştiğimizde birazdan yol, ora,
Devam ettikten sonra videoya devam edecek zaten.
oraya yetiştiğimizde daha doğrusu devam edeceğiz.
Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte yerimize ulaştık. Şimdi bir daha sonra, yani birazdan Allah başlayacak arkadaşlar yarışma. Hadi yarışmamıza geçelim.
لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Hadi be birinci olalım.
Esselamu Aleyküm. Türkçe mi konuşalım, Makedonca mi konuşalım, nasıl yapalım? Evet, bir kere hepinizden Allah razı olsun. Bakın burada hep çocuklar. Zaten gayemiz bizim bu çocuklar için. Maşallah. Hem düşüneyim jüri de memnundur, biz de hocalar olarak da memnun. Kısa zamanda büyük başarı. Hem bugündür bir tarihi gün bu köyde. İlk sefer jüri geli, yarışma oluyor, not veri, hesap yapay.
Şimdi konuşma yapay, bunlar tarihi Makedonya'da bugündür. yedi Kasım. Onun için bunu tarihe geçin, yazın çocuklar olarak. Burada değildir bir mühim şimdi hepsi de, hepsi de aynı seviyede olamaz. Ama elhamdülillah bakız ki siz çalışmışsınız. Yani bir şey size söyleyeyim. Ha, var bu Efkan Hoca var ya, doktor, doktor, profesörden daha iyi konuştu. Çok büyük mesajlar verdi. Bak bizim hep denk bizim işlerimiz geliyor, Peygamberimizin doğum gününe, o aya geliyor, üç aylara geliyor, bayrama geliyor. Hep Allah bizi öyle getirir. Biz uğraşırız ama Allah böyle getirir. Allah böyle getirir. Onun için bu Rabbi evvel ayın ayındayız. Onun için Allah bize daha nice bu programları yapmayı nasip eylesin.
Amin.
Siz çocuksunuz, sizin dualarınız geçer. Burada şimdi hepiniz de kazanmışsınız. Niye? Bir, iki, üç ediyorlar ama hepiniz de niye kazanmışsınız? İştirak. Hafız ne okudu ya? Ne dedi? Bu yolda gidersen Allah her işini açar. Cennet yolunu açar. Mesela oradadır. E şimdi gelelim, şimdi iyi dinleyeceksiniz. Şimdi sega i hocete, i nastavnicite, site te treba dobro da me sluša. Idната година, ако смо живи и здрави, првиот кој ќе добие првото место ќе оди во умре. Што значи умре? Кој ќе знае?
Oba!
Други? Микрофон отвори. Што значи умре?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Birincisi galiba. Birincisi geliyor umre. Oo.
Да знаете, првакот ќе иде од една, две или три недели, ќе иде во Меке, Медине, све ќе му биде платено. Плюс и нешто џебарешки има.
Haydi maşallah.
Чините тоа, да ова, елhamdülillah ние све овие работи што ги правимо, да знаете, све овие работи ги прават спонзорите.
Allah razı olsun. Ali birinci olamaz.
Само некој е себе.
Neden?
Тоа е.
Yapamız değilsin.
И другите село ги работи прават. Да не забравиме, после никој не смее да излезе, ќе имаме еден икрам, за сите има. Сите заедно ќе се одиме таму и програмата, елхамдулилах, редослед да се види. Да ви кажем, од сега ќе кажеш и на мајка ти, на татко ти и на брат ти, ја треба да учам илми алут. Да знаете, тоа е една цифра за еден илјада евро е.
Da.
Идната година. Тројца, три илјади евро.
Te gördün mü?
А се тоа ќе биде за вас.
Haydi birinci var.
Да знаете, од сега ќе се спремате.
İnşallah.
Ќе се спремате и од кој вас сега ви кажем, ние.
Hadi be birinci.